Merhaba arkadaşlar, ben Egemen. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün 5 gün yok, hani 18'inden
Ya o
mi ne gelecek? Royal Pass. Royal Pass'in yalanları doğrularını bir inceleyelim dedik. Evet. Bilmeyenler vardır,
2 ay çalışmadım mı? Size para getirmedim mi?
İki aydan ne olacak yavrum?
Ha.
30 yaşına girdin, 2 aydan ne olacak?
Ya sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Bilen yoksa bir gösterelim dedik. İzlemek isteyen izlesin. Bu kadar. Hadi görüşürüz. <laughs> Tamam şaka.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Şimdi izlemeye geçelim.
Göstermiş. Şunu yapıyor.
Abimiz doğru diyor bunu.
Buradaki bunu paylaşan arkadaşımız hem gerçek hem de araya böyle kafasına uygun şeyleri koyup, anlatabiliyor muyum?
Bu doğru. Bu doğru arkadaşlar.
Sizi böyle arada bırakıyor. Aa, acaba bu mu falan diye dedirttirmeye çalışmış bu arkadaşımız.
Evet, hain.
Şimdi Thompson evet 30'da gelen bir desen, bu doğru.
Hain. Vatan hain.
Bak bunda bir şey yok. Tamam, okey. Thompson'a tamamız. Şimdi geldik bu sete.
Bu yalan. Bu yalan.
Burada işte dedim ya, bir doğru bir yanlış gibi yapmış. Bu setimiz arkadaşlar gelmiyor. Şimdi tabii yeni gelecek olan set morlu bir set olduğu için arkadaşımız morlu bir set bulmaya çalışmış. Bu set de Çin PUBG'de olan bir set. Normal sandığa gelen bir set. Hani RP'de olsa diyeceğim ki hani belki sonuçta bir RP seti deriz. Ama o da değil arkadaşlar. Bu tamamen Çin'de olan bir set.
Arkadaşlar abimizi takip etmek isteyen varsa adı bu. Yani izlemek isteyen izleyebilir.
Bu yalan. Gerçek olmayan kısımlarından bir tanesi. Ve geldik çantaya.
Linkini koyarım. Yok.
Çantada da arkadaşlar yine hani bu setin çantası.
<laughs> Koyarım.
Hani buna özel bir sandık olduğu için öyle. Hani
Dur.
ve geldik çantaya. Çantada da arkadaşlar yine hani bu setin çantası. Hani buna özel bir sandık olduğu için öyle gelmişti Çin'de.
Bu yalan. Evet, bu da yalan.
Bu da gerçek değil.
Evet, bu da yalan.
Paraşüt demiş. Paraşüt de arkadaşlar yine aynı setle alakalı. Adam şimdi set morlu olunca her şeyini koymuş abi.
Bu da yalan.
Tamam mı? Evet, bir tane de böyle bir set koymuş. Bu set de tamamen yine arkadaşlar Çin PUBG'de olan bir set. Daha önceden gelmiş sandıklarda olan bir set arkadaşlar.
Evet, yalan.
Bu da şu an şeyde gözükmüyor. Yani bizim bildiğimiz kadarıyla A1 Royal Pass'ta olmayan bir set. Evet, bu da gerçek değil.
Evet, belli değil mi zaten?
Şimdi bunu koymuş araya.
Motor gelecek.
Evet, motosiklet deseni geliyor arkadaşlar. Bu güzel.
Evet, bu geliyor.
Belki RP'nin en güzel desenlerinden biri olabilir motosiklet olarak veyahut da araç da olabilir.
50'de mi? Yok, 70.
70. seviyede gelmesi bekleniyor. Bunda bir sıkıntı yok. Araya bir yine bir gerçek serpisiymiş. Geçersek abi. Sonra SLR'yi koymuş.
Bu gelecek.
Evet, SLR de gerçek arkadaşlar. Zaten bunları biliyorsunuz. 85'te bedava gelecek olan desen diye biliyoruz. Tamam.
Gibi gibi.
SLR'de sıkıntı yok. Burada işte yeni gelecek olan şeyden bahsetmiş.
Bu da RP'si ama ölüm mesajı gelecek.
Yükseltilebilir paladan bahsetmiş. Bu da doğru.
Full gelecek galiba.
Bunda da bir sıkıntı yok. Bu da zaten 50. seviyede geliyordu arkadaşlar. Tamam. Bunu da anladık abi. Bu da son 50 seviye.
Arkadaşlar hadi iyisiniz ha. Bu da 100 olunca gelecek.
Bunu göstermiş. Bu da doğru.
Bu da. Bu yüzde olacak.
Burada zaten kılıcını gösteriyor. Kılıç mı diyeyim artık?
Arkadaşlar RPS açık olanlara Allah yardımcısı olsun.
Mala diyorum. <laughs> Pala mı diyeyim? Tamam.
Bunlar bu öyle ORP, bu Thompson, bu da ne M16 galiba, bilmiyorum.
Bunda bir sıkıntı yok. Öldürme mesajını göstermiş. Okey. Bunları zaten biz gösterdik. Bunlar kanalda da mevcut olan videolar. Burada
Derazor, bu şey, bu bisiklet gelecek, bu gelecek, bu gelecek, bu da gelecek.
da işte bisiklet deseni, dinozor desenleri, bunlardan bahsetmiş.
Bilmeyenlere söylüyorum arkadaşlar.
Okey.
Biz biliyoruz bunları falan diyenler olur da.
Bunda da bir sıkıntı yok. Geldik M16A4'e. Şimdi M16A4 deseni bu şekilde değil bir kere.
Ben bilmeyenlere söylüyorum.
M16A4 deseni bu desen daha önceden gelmiş bir desen. Yani globalde de olması lazım diye biliyorum. Çin'e geldi ama. Yani o kesin.
Çin, evet.
Yani böyle bir M16A4 deseni yok. Zaten oradaki M16A4 deseni de arkadaşlar farklı bir morlu bir desen yani.
Arkadaşlar böyle tanıtım şeyler gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Burada yine bir gerçeklikten çıkmış eleman.
Adam bizi duyur mu?
En sonda demiş ki böyle bir set geliyor 50.
Bro yüzde gelecek. Gelecek zaten.
seviyede. Bu doğru. 50 diyorum, 100. seviyede. Bu doğru. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Evet. Arkadaşlar yani anlayacağınız adam videoda şunu yapmaya çalışmış. Yani %50-50 civarında var mı bilmiyorum ama yani videonun başında da, daha doğrusu bu videonun başında söylediğim gibi biraz gerçeklerden, biraz da böyle Çin PUBG'deki bazı setlerden alarak sizin böyle artık kafanızı <laughs> karıştırmaya çalışmış diyebilirim bu arada arkadaşlar.
Doğru.
Ama siz de hangilerinin doğru hangilerinin yanlış olduğunu da gördünüz. Bu arada bu hafta içinde yine yeni ödüller belli olabilir. Yani hafta bugün ne perşembe, ya cuma ya cumartesi ya da pazara, yani bu 3 günü dikkatlice izleyin arkadaşlar. Bekleyin daha doğrusu. Premium sandık olsun, Mythic'ler olsun, yeni bu RP ödülleriyle alakalı şeyler olsun. Bunlardan birkaç şey belki belli olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim şimdiden.
Doğru doğru.
Şimdi bu videomuz böyleydi. Gerçekler videosu. Gelelim şunu da bir inceleyelim ufaktan. Biliyorsunuz bugün ne geldi abi? Yeni bir... Girsene abi, niye girmiyor? Aa, oyun bozuldu. Girmiyor.
Ha, düzeldi. Şurada biliyorsunuz kere açmışlar veya yani eskiden M23 diyorduk. A1 Royal Pass'la alakalı ilk indiricileri açmayı unutmazsanız da çok
Hadi görüşürüz.
PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yine A1 Royal Pass'la alakalı bazı görüntüler paylaşılıyor. Ve bu görüntülerin hangisi doğru hangisi yanlış bunları sizinle beraber incelemesini yapacağız arkadaşlar.
Heh.
Bu arada bir tane Godzilla deseni var. İnanılmaz güzel. Ben daha önceden gördüm bunu.
Godzilla ne?
Bir tane Godzilla deseni var.
Godzilla desene mi? Aha.
İnanılmaz güzel. Ben daha önceden gördüm bunu.
Ölüm mesajlı olsun var.
Efsane. Adam onu da paylaşmış. Ama niye bize gelmedi bilmiyorum. Yani onu da RP'ye koymuş tabi. Ona da bakacağız arkadaşlar. Nasıl olduğunu da göstereceğim. Popülerlikleri. Bu arada ama kısmı isim gözü onlara bir yani lazım. Libya arkadaşlar. Bonus eskiden ama işleri bir edebilir.
Hadi.
Yorumlara yazın. Sizce yazabilir arkadaşlar. Hepiniz arkadaşlar az. Çok fazla bölgesinde nerede? Ben de olmasına onun ayakkabısı falan alabilir. Yani arkadaşlar arkadaş biliyoruz.
Heh.
Ondan sonra bir de Godzilla'yı göreceğiz.
Geldik.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız böyle bir görüntü paylaşmış. Bunu biliyorsunuz zaten. Dinozor modu geliyor. Bununla beraber ne oluyor? Yani yoldaşlar falan geliyor.
Evet.
Bir tanesi ölmüş gitmiş. Bir tanesi de böyle daha yeni küçük dinozor.
Yoldaşlar mı?
Ama bu RP'de gelmiyor yani.
Evet.
Ama keşke PUBG Mobile RP'ye de bir tane yoldaş getirse. Yani bomba öldürme mesajıyla beraber mesela Royal Pass'larda bir patlama yaşandı yani.
Nerede o günler?
Düşüş vardı. Bir anda arz kısmı.
Kardeşim nerede o günler?
Böyle bir buggy paylaşmış. Bu buggy evet gelecek ama RP'de gelmeyecek diye biliyorum arkadaşlar. RP'de alakası yok.
Oho, her şeyde EP'de gelsin ya.
Kendine özgü bir Lucky Spin ile oyuna gelecek diye biliyorum.
Bir tane EP'de gelsin ya.
Yükseltilebilir olma ihtimali var. Yani öldürme mesajı olma ihtimali var. Bisikleti devam edelim. Bisikleti paylaşmış. Tamam, bisikleti biliyoruz zaten.
Evet, bunlar gelecek.
Ya arkadaşımızın olayı şu arkadaşlar.
Bu yalan mı doğru mu?
Biraz eski, biraz yeni şeyler paylaşıp, eski dedim böyle olacak şeyleri böyle karıştırıyor yani. Şimdi Godzilla seti efsane bir set arkadaşlar. Birazdan bunu daha net ve ayrıntılı bütün her şeyiyle beraber göreceğiz. Bunu paylaşmış. Tabi bu Godzilla burada değil, Çin'de vardı.
Evet.
Ama çok güzel set ya. Şimdi Scar'ı da var.
Sıkar.
Godzilla Scar.
Evet, bu da var.
Bunu da paylaşmış arkadaşımız.
Gördük zaten.
Böyle bir dans gelecek.
Emoji var.
Tamam, bu dansı biliyoruz zaten.
Emoji gelmiş.
Bunu daha önceden paylaşmıştık.
Bu doğru gibi.
Güzel bir dans. Çin tarafına gelen bir dans. PC PUBG'de olan bir dans. Bize de gelme ihtimali, daha doğrusu bu gelecek ama yani o hareketler olması lazım diye düşünüyoruz. %99 bu. Kafasına göre bir şeyler koymuş arkadaşımız.
He, bu.
Dediğim gibi araya doğruları serpiştirip yanlarına da böyle kafasına göre bir şeyler koymuş arkadaşımız.
Bu gel. Bu da gelecek galiba.
Evet, bu yine Çin'de olan bir çark arkadaşlar var.
Bu. Gördük onu. Onu gördük.
Bunlarda bir problem yok.
Bu doğru, bu doğru. Bunu da gördük.
M16A4 koymuş.
Bu da Çin.
Bizde geldi ya kanalda.
AK paylaşmış. Evet, bu AK de yine Çin'de olan bir AK arkadaşlar. Yani bizde değil. Adam hani birazcık mor ağırlıklı olduğu için RP'nin ana karakteri biraz ona benzer bir şekilde yapmaya çalışmış. Ama tabii bu da Çin'de. Bizde değil.
Hı hı.
Bir araç paylaşmış. Yani globale PUBG Mobile'in kendi oyun araçları var biliyorsunuz. Bir tane yapmıştı. Yani aslında hani bu gelmeyecek %99 da RP'ye koyabilir. Hani kendi yaptığı bir aracı koy. Yani illa anlaşmalı bir araç değil. Spor araç koy abi ya. Bir atlama yapar yani. Bu setin kafası doğru, alt kısmı yok arkadaşlar normal şartlarda. Bu setin kafası doğru, alt kısmı yok arkadaşlar normal şartlarda.
Doğru mu?
Altı %50 50 belki doğru olabilir ama kafa tarafı doğru. Üst tarafı doğru. Onda bir sıkıntı yok. Sonrasında 50 seviye zaten bu şey 50 diyorum, 100 seviyede bu da doğru arkadaşlar.
Bu 100 set.
Gelelim diğer olaya, Godzilla'ya. Abi şimdi bak sete bak. Abi oyuna gelmiş en iyi bence Godzilla seti bu.
Evet.
İnanılmaz güzel. Yani Çin tarafına geldi. Bize gelmedi. Niye gelmedi abi? Ben anlamıyorum yani. Çok güzel çünkü.
Hı hı.
Erkek karakter de biraz daha şey duruyor yani. Baksanıza. Arka taraf falan bayağı iyi yani. Yanında 3 tane silah deseni var. Scar var, SKS var. UMP var. Kaskları falan değişik yani.
Doğru abicim, doğru.
Scar gelseydi bize böyle ikinci seviye. Üçüncü seviyede birazcık daha bu şekilde.
Oy.
Biraz yorumlara yazın. Çantalara filan. Hani gerçekler vs yalanlar yapıyoruz ya. Ondan dolayı. Evet, bugünkü videomuzun konusu buydu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz
Arkadaşlar şimdi buna geçiyoruz. Evet, bu gelecek. Bunlar gelecek. Bu gözükmüyor. Tam geldiği zaman tam bakmak isteyen baksın.
My options in this world, can't feel every day is just everybody's life is on display, including you.
Yani bunu gördük. Evet arkadaşlar, bunları gördük. Bu gelecek, bu gelecek, bu gelecek, bu gelecek, bu gelecek, bu gelecek, bu gelecek. Bu nadirle bitti artık yani.
Yeah, I feel every day is just the same, stuck in a loop.
Bunlar gelecek.
I need some variety.
Ölüm masası nasıl, güzel mi? İyi ki geliyor oraya.
I'm sick of this anxiety, I'm sick of this society. They make us feel a rivalry.
Gelirse. Arkadaşlar artık seslerinize böyle renkler değiştirebileceksiniz. Herhalde öyle bir şey olacak, haberiniz olsun.
Compare ourselves to others, but we all got different mothers. We were raised in different structures, so we're different, it's no wonder, yeah.
Bilen vardır da bilmeyenler varsa
I just want a great life, something where I feel like I just didn't waste time, something I look back and say that was a great time.
MG3, DP, Thompson, M16, bomba gelecek. MPA gelecek. Abicim onu gördük.
And when the years pass by the wayside, I'm so lost inside, and I need a little time to find who I am in this life.
Evet, o emoji gelecek. Bu Elis Vipers açtığımız zaman gelecek bu galiba. Öyle bir şey var.
I will find a
O gelecek. Siyani seti. Şu sarı var ya o. Evet.
something, the journey wasted, just enjoy what I'm doing and be so present.
Bu M7 galiba.
I don't energy in a different mission.
Victor o.
Inside, I finally have seemed to find who I am.
Victor var. Ölüm mesaj vermiyor. Victor gelecek. Arkadaşlar bu gelecek. Yalan yalan ya. Bunlar gelecek. Oluyor amına.
I have a dream, that's all I need.
Bunlar gelecek.
I'll make it happen with some work and belief.
Burada kalan işler
Know what I want, let's break it down for a minute.
o gelecek.
I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud at the beginning, I'm closing it. That's the thing, every night got a team.
Gelmeyebilir.
I've been tied to the scene, I don't stay, it be me.
Bunlar gelecek diye diyorlar ya.
I play it, then I win it.
Bunlar gelecek.
I'm just saying I admit it.
Bu da gelecek.
Looking
O gelecek.
believe they're looking up me now, best of me now, best of me now, best of me.
Bu gelecek. Bu da gelecek. Bak bu çok güzel. Bu da iyi. Bu da iyi. Bu da iyi. Çok iyi. Bu da iyi. Ark da gelecek.
I swear to God, man, I do what I want, so I got nothing focused.
Bunlar da gelecek. O mod gelecek.
My mind is
Evet. Bitti artık. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz böyle gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha videolarda görüşürüz.